Buyurun Gürkan Bey, sizi dinliyoruz.
Biz iç sesim olarak iç sesini almak için varız.
Teşekkür ederim ama siz iki kişisiniz. Neden iki kişi?
Sıkıntı yok canım. Tek tarifi alıyoruz sonuçta.
Ama hala da iki kişisiniz. Yani tek doktor olmanız gerekmez mi? Ama siz iki kişisiniz.
Beyefendi siz de niye tutuldunuz buna bu kadar? Anlatın, dinliyoruz işte.
Ee, patronum gönderdi beni.
Ha.
Obsesif kompulsif bozukluk var bende.
Ha, takıntılıymış ya. Tamam, sıkıntı yok.
Yo.
Heh.
Takıntılı falan değilim ben. Yalnız e, biraz daha bitişik oturabilir misiniz? Sizi tek kişi olarak hayal etmeye çalışıyorum da. Teşekkürler. Teşekkürler. Yalnız rica etsem biraz daha hani aranızdan su sızmayacak şekilde. Lütfen.
Manyak çıktı bu da.
<laughs> Çok iyi değil mi?
Çok güzel. Böyle daha güzel.
Evet.
Evet, e, neydi e, sıkıntı? Patronunuz neden göndermişti sizi?
Ee, ben bir yayın evinde redaktör olarak çalışıyorum. Yani yazım hatalarını düzeltiyorum.
Hı hı.
Ee, geçenlerde Sema Hanım'ın son taslağını görünce de...
Hı hı. Hı. Ne gördünüz?
Bizimki yazmıştı ama K'yi ayırmıştı. Ne? Ayırmaması lazım.
Ne yaptınız peki?
Önce sakin kalmaya çalıştım. Ama sonra Demet Akalın'ın o son postunu görünce de kendimden geçmişim. Gözlerim kararmış. Patronumun dediğine göre de Sema Hanım'a saldırmışım.
O anın kamera kayıtlarına ulaşmamız mümkün mü acaba?
Yok, sanmıyorum. Mutfakta oldu olay. Bakın, bakın ben önceden beri terapiye gidiyorum. Yani çok güzel de bir grubumuz var. Ben o şekilde düzeldim.
E güzel mi? E, Sema Hanım'a saldırmışsınız ama.
Ama şöyle bir şey var. Yani benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapardı. Yani düşünsenize, bağlaç olmayan K'yi ayırmıştı. Öyle orada tek başına duruyor.
Ya iş mi ya? Yani o ne yapıyorsun yani? O bağlaç mı o bir kere?
Değil. Bağlaç değil ki o. Ben de bunu söylüyorum patronuma ama bir türlü anlatamıyorum.
Ya siz patronu falan boş verin ya. Önemli olan sensin burada ya. Sal gitsin, sıkma canını. Felsefen bu olmalı, tamam mı?
Sıkmayacağım. Hep.
Şey oluyor ya hani kafanıza bir şey takıldı diyelim ki.
Evet.
Siz de ona takılın.
Oh.
Tutunun ona. Sıkı sıkı tutunun.
Sıkı sıkı tutacağım. Bırakmayacağım.
Bırakma.
Tutacağım hep.
Evet, tabii canım. Ya bak bu hayatta senden değerli bir şey yok ya.
Evet, benden değerli.
Değer mi kendini üzmeye kardeşim?
Evet, haklısınız. Ben çok değerli.
Tutacaksın, sıkı sıkı tutacaksın.
Hep tutacağım sıkı sıkı.
Unutmayacaksın.
Unutmayacağım. Tutacağım.
Ama bir şeyi unutma.
Neydir o?
Herkesin tuttuğu kendine.
Tutu...
<laughs> Sıkıntı yok ya.
Evet, sıkıntı yok.
Küçük bir psikiyatr esprisi canım.
Evet, evet, komik.
İyileştin.
Evet, iyileşeceğim. Hep iyileşeceğim, hep tutacağım. Çok iyiyim artık.
Ay.
E, onu da şey yap. Bugünlük bu kadar. Seansımız sona erdi.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Herkes bağımlısın dedi. Bir tek siz beni yüreklendirdiniz. Şimdi gidip birkaç kutu çikolata alacağım. Çok özledim. Çok özledim.
Afiyet olsun.
Oh be, çikolatalar gelsin.
<laughs>
Ay.
Ya nasıl mutlu oldu kadın görüyor musun? Var ya biz bu işte bayağı iyiyiz.
Yani terapiye adeta yeni bir soluk getirdik.
Ama kitleyi büyütmek lazım ya. Yeni müşteriler lazım.
Şey mi yapsak? Video mu çeksek? Böyle kendi tanıtım videomuzu mesela.
Çok iyi fikir. Sağlam bir kamera lazım.
Aa.
Aha tamam. <laughs> Evet.
Hah, bak bu bayağı profesyonel bir şeye benziyor.
Video da çekiyormuş bak. E biraz para harcayacağız yani ne yapalım? İş yapıyoruz burada değil mi? <laughs> Sallıyorum sepete. Şlaks. Evet. Okeydir. Yani kendimize yatırım yapmamız lazım. Buldum. Biz iç sesimde size yatırım yapıyoruz.
Yani evet, sloganı biraz daha düşünebiliriz.
Irmak'la tam sekiz yıldır birlikteyiz. O benim her şeyim. Onu çok seviyorum.
Ay yok artık, hala mı?
Yok be nereye? Alışkanlıktır o sekiz yıl diye.
Hayır, gerçekten çok seviyorum.
Ya yat, yat oraya, açı çıkarma başımıza yat. Açı çıkaracak başımıza ya.
Ama...
Kaç para verdik koltuğa? Yat işte ya. Heh, söyle.
Ama bir problem var.
Zührevi bir şey mi?
Hayır.
Ama erkek erkeğe konuşuyoruz burada. Çekinme benden. Hani başka ne bileyim bir dalgada bir şey, bir ten uyuşmazlığı.
Hayır hocam.
Ha?
O evlenmek istiyor. Aslında ben de evlenmek istiyorum. Ama bir türlü o adımı atamıyorum.
Tamam, sıkıntı yok o zaman ya. Çözülür yani. Ha, ne yapalım? Kız arkadaşın gelsin. Bir de bir onunla görüşelim. Gerisini hallederiz değil mi?
Hallederiz.
Sizce bağlanma problemim olabilir mi?
Yok be oğlum. Gelsin dediğim gibi bir ziyaret etsin bizi. Onunla bir görüşelim. Tamam mı?
Irmak mıydı?
Irmak.
Aklınıza gelebilecek birçok ünlünün kuaförüyüm ben. Herkes bana gelir, beni çok severler ve herkese tavsiye ederler.
Sorun ne peki? Yüklü bahşişler yük mü olmaya başladı?
Ya, yok, bahşişler gayet iyi, şükür.
Yani e, takipçi sayınız mı çok gelmeye başladı? Artık ilgiye dayanamıyor musunuz bu kadar? Nedir yani problem o zaman?
Ee, problem, problem şey, e, eskiden sırma gibi saçlarım vardı benim. Fakat
<laughs> Bir şey <laughs> kaçtı mı?
döküldüler.
Anlıyorum, anlıyorum. Evet, ee, bir şey soracağım. Kelin merhemi esprisi sıkça yapılıyor mu size?
Yani yüzüme yapmıyorlar fakat böyle saçlarıyla benle böyle dile gelmiş gibi böyle dalga geçiyorlar. Sanki yüzüme yüzüme kahkaha atıyorlar.
Kim kim peki onlar?
Özellikle Burak Özçivit ve Kıvanç Tatlıtuğ'un saçları.
Aynen.
Lepiska lepiska.
Evet, onlar çok kışkırtıcı olabilir ya, tahmin ediyorum.
Öyle öyle.
Evet artık ya çıldırıyorum. Ya bu saçlarını yaparken böyle fön çekerken böyle kökünden kesmek istiyorum usturayı alıp.
Kes!
Kes kardeşim. Ne olacak ki? Senden kıymetli mi? Kes lan! Kökünden kes!
Keseyim değil mi?
Tamam lan kes!
Kökünden keseyim mi?
Kökünden kes.
<laughs> Evet.
Evet, keseyim.
<laughs> Kökü onlar da sonuçta çıkar yani değil mi? Kes!
Yine keserim.
Yine kesersin.
Kesersin.
Yine keserim. Kökü onlarda zaten.
Çak bana da. <laughs> İşte budur. İyileştin. <laughs> Evet. Evet. Evet, isim neydi?
Vallahi Mustafa ama bazıları saksafoncu çocuk diyor.
Tamam. Ee, yüzüstü yatalım şimdi. <laughs> Şaka lan şaka dayı ya.
Saf ya canım.
Tatlı çocuk.
Ay, saksafon mu çalıyorsun sen?
Yok abi trompet ama anamla babam benim makine mühendisi biliyor.
Ha, sen kimlik bunalımı yaşıyorsun.
Yok abla ya yaşamıyorum bunal bunal. Eskisi gibi trompet çalamıyorum ben.
Birincisi ablamı, ikincisi nasıl yani çalamıyorsun?
Ya bizim bir abi vardı. Okula gelip gidiyordu. Namussuz çok nameli küfür ediyor biliyor musun? O zaman güzel çalıyordum bak.
Ne oldu sonra abi?
O abi gelmiyor artık. Biz onunla Ben Fero biraderi gibiydik. Şimdi çok yalnızım.
Sen tamam boş ver onları. Hadi öttür bize saksafoncu çocuk, çal bir şeyler.
Aynen oynak bir şeyler şöyle papiçilo falan. Jomolokko falan varsa o da olur bak.
Çalıyorum abi. Olmuyor.
Yok yaparsın yaparsın ya yap bir daha bir dene belki şeydir.
Yine olmadı.
Dur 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 tamam bak bana. Bak. Bitir git.
Nasıl abi?
Bitir git buradan. Ağlıyor hala. İndirim diye ağladın zaten bir ton. Dombili yürü.
Çok yalnız.
Sakso. Allah'ım ya.